Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün yaratıklardan kaç oynuyoruz. Ve videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yanında Zehra var.
Merhaba arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar logomuzu değiştireceğiz. Zehra bir tane logo çizdi. Ben onun fotoğrafını alacağım ve yapıştıracağım.
Evet. Umarım beğeneceğinizi düşünüyorum.
Arkadaşlar bu videoya tam beş like gelsin. üç değil beş. Neden? Çünkü arkadaşlar çok güzel, ben çok beğendim. İlla siz de beğenmişsinizdir.
Evet, bence de.
Ben biraz oynadım. Gördüğünüz gibi beş, beş tane level kaçtı. Arkadaşlar Bay Böcek geldi. Değil mi Zehra?
Evet.
Bam bam çeki çeki bam bam.
Ahmet ağa, Ahmet abiyle bu oyunu ilk oynarken Ahmet abi bilmiyordu, ben biliyordum. Aa, şu kız bana benziyor.
Allah, he, sana benziyor.
Ama
Bana da çok benziyordu. Vallahi herkesi kesiyor. Uçtuğunu gördüm ben demin.
çok komik değil mi? Ama Sünger Bob'ta kara pantolon daha komikti.
Hı. Hı. Arkadaşlar bu arada bütün yaratıkları var. Haberiniz olsun. Siren kafa geldi. Değil mi?
Hı.
Keşke o zaman kayda girseydik.
Evet, görmeyi çok isterdiniz biliyorum. Çok güzeldi bence.
İnşallah birazdan gelir yine.
Ama en komik kurabiye canavarıydı.
Arkadaşlar galiba şu Bay Mikrop tam bilmiyoruz.
Hmm.
Baksanıza tam mikropa benziyor.
Evet.
Mikrop olabilir. Şunun tipine bak. Lo. Tipinde hayır yok. Hayır yok diyecektim.
Evet Ahmet, kesinlikle hayır yok. <laughs> Seni öldürdü.
Tipinden anladım zaten. Adamın tipinden anladım. Tipi, tipi çok kötü. Tipi çok kötü. Arkadaşlar inşallah siren kafa çıkacak.
Heh. Evet. Ama en komik kurabiye canavarı ve Sünger Bob kare pantolon. Birisi mi geldi?
Arkadaşlar Sünger Bob büyük hali ham yapıyor ya.
Hı.
<laughs> Binada.
Hı.
Hop. Ham diye. Arkadaşlar kim geldi? Ana bu şey değil mi ya testere?
Yok.
Kemik adam.
Evet.
Ha, ben bunu tanıyorum da adını çıkart.
Tanımıyoruz. Değil mi?
Evet.
Aslında Ahmet bunu biliyor.
Okula falan gidiyordu ya. La üç yüz oldular.
Hı.
Ee?
Cüsler tek bir adamı öldürdü. Ahmet şu an bir çektiğim bir tane videolardan aklıma geldi.
Hı.
Söyleyeyim mi o videonun ismini?
Hı.
Hani adamlara gününü gösterdim dediğin şey vardı ya video.
Hı.
İşte o aklıma geldi. Hı. Aa.
Arkadaşlar Sünger Bob geldi işte. E tabii bu. <laughs> Sünger.
Kare pantolon. Gel bu. Tipine bak Allah aşkına şunu. Ahmet sakın öleyim deme, öldüğünde başka oyuna gidiyorsun.
Ee,
Gittin bile. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar sakın bu burada Sünger Bob'a gelmeyin.
Yani ölmeyin. Çok kötü.
Neyse biraz da bunu oynayalım.
He.
Ana Sünger Bob. Sünger Bob Karapatılon. Ben bu oyunda nasıl teleportlanıyorum diğer oyuna?
Hmm.
Bilen var mı? He? Uçan alalım.
Bilmiyoruz. Aa. Alab onu alabiliyor musun?
Hop.
Üç, ücretsiz şeyleri deniyoruz.
Bala. Hop. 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 Ne oldu Sünger Bob?
Güzel bence. Güzel bence, sence?
Yakalayamıyorum. Bence de. Bak bak bak. Vuramıyor ya. Yazık. Bebek kalmış. Gel vur hadi. Vur. Vur hadi. Vuramıyor ki. Allah. Ama çok değişik bir oyun ama güzel. Beğendim Sünger Bob'u da. Sünger Bob kara pantolon geliyorum.
Çirkin sünger o ya.
Bu kaslı sünger ya.
Yani. Öbürü kassızdı. Ama nasıl öldürdü merak ediyorum.
Dur dur şimdi burnuna bakıyorum. Kardeşim burnuna bakıyordum. Hangi hastalık olmuşsun? Hasta olmuşsun kardeşim sen. Hastasın sen ya. Burnuna bakıyorum. Gel buraya, burnuna bakacağım.
<laughs> Arkadaşlar Ahmet abi bugünlerde çok komikleşmeye başladı.
Gel buraya. Şu arkanda neden delik var onlara bakacağım.
<laughs> E sünger ya.
Oo.
He?
Süngeri aşağı yolladık.
Arkadaşlar beş sünger bu atacağım. Gel buraya. Gel buraya sünger. Burnuna bakmam lazım.
<laughs> Doktorum desene.
Doktorum ben, gel. Doktoruna gel. Adamına gel oğlum.
Gelmiyorum abi.
Gel buraya.
Gelmiyorum.
Gelmezsen zorla getirtirler. Gel şimdi.
Sen mi getireceksin?
Evet. İlla bana kalmayacak. Gel.
Sen mi getireceksin? He? He? Sen mi getireceksin?
Gel oğlum. Gel oğlum.
Sen mi getireceksin? He? He? Dur geliyorum.
Gel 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 gel. Gel gel. Onu takip etme, beni takip et.
Ha, sen mi getireceksin? Onu takip edeceğim. Onu çok seviyorum. Ay.
Arkadaşlar gel buraya. Sünger bu başı atacağım. Gel. Gel yavrum gel.
Gelmiyorum abi, gelmiyorum.
Gel balım. Gel cicim. Cici kızım. Cici oğlum. Gel.
Ben kız mıyım?
Nesin ya?
O oğlanım.
Gel oğlum. Vallahi takip ediyor arkadaşlar. Getirteyim şunu. Gel yavrum gel. Gel çiçeğim. Gel çiçeğim. Gel. Gel.
<laughs> Bye bye.
Ana.
Ha? O tuş ne?
Arkadaşlar. Evet.
Ölmek içinmiş. <laughs>
Orada da bir yer vardı. Ya anladım. Free admin. Ay şey almadım. Uçan halı. Şuradan daha hızlı çıkarım.
Uçan halı bence güzelmiş sence?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, o zaman videomuzu kapatıyoruz. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Ve yeni logomuzu istiyorsanız bu videoyu like atın.
Bye bye. Evet. Beş tane olsa yeter.